Semalarında Aksungur Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sihası açıkça hedef alındı. Pantsir, Irak ordusunun vur talimatı Tuğgeneral'in hedef alındı ve ateşleme ardından Aksungur vuruldu, isabet aldı. Peki gelişmelerini size iki gündür anlatıyorum. Kim bu general dedim. Dün de gözaltına alındığını, Bağdat'a götürüldüğünü aktarmıştım. Yeni bilgi geldi. Fikri takip. Aksungur'un vur emrini veren general, Tuğgeneral tutuklandı. Tutuklandı manşetimiz. Kerkük'teki Aksungur sihası, Tuğgeneral ismi hatırladınız, görüntüsü de burada. Abdüsselam Hamut tanıtmıştım size. Irak Hava Savunma Gücü Komutan Yardımcısı. Bağdat'a götürülmüştü, gözaltı yapılmıştı, tutuklandı. Aksungur vurulduktan hemen sonra gelen tüm mikrofonlara heyecanlı heyecanlı anlatmıştı. Size izletmiştim ama tekrar etmekte fayda var. Kim bu general? Onun künyesini de çıkarttım. İrancı olduğunu anlatacağım ama şu röportajı bir yirmi beş saniye görün, sonra devam edeceğiz. Eren, bir görelim paşayı.
إسقاط طائرة تركية مسيرة خرقت الأجواء العراقية من جهة السليمانية، وأسقطناها بأسلحة وجهود عراقية وتوجيه من السيد قائد دفاع جو المحترم. إحنا هذا طائرة تركية مسيرة خرقت الأجواء العراقية من جهة السليمانية فوق منطقة شيمن. ونحيي السيد
كان هناك قصف في منطقة شيمن.
هذا نعم اكو كان خرق مستمر من هاي الجهة. أنا العميد ركن الدكتور عبد السلام حمود رمضان، نائب قائد الدفاع الجوي المنطقة الشمالية.
İzlemenizi istedim. Paşa diyorum ama lafın gelişi, ironi olsun diye. Nerede onun askerliği, nerede onun generalliği? Dün kalkışma gibi mesajını, manşetini atmıştık. Kim bu general? Aksungur'u vur dedi. İran'a yakın biri olduğu kesinleşti. Bir gruptan devşirilerek Irak ordusuna entegre edilmiş. Şii, Asayip Ehlül Hak. Bu grup İran yanlısı. Bunun üzerinden hiçbir Irak'ta askeri eğitim almadan harp okulu orduya girmiş. Yani İran yanlısı örgütten gelen eski bir milis. Burası Orta Doğu. İşte buyurun. Peki tahmin ettiğimiz gibi tüm bu yaşananlardan sonra Türkiye'nin Kerkük, Süleymaniye o bölgede güçlü ve etkin olması İran'ı rahatsız ediyor. Bu netleşti. İran'a yakın Tuğgeneral, asker demeye dilim varmıyor, general demeye de vur emri veriyor. Gelişen Irak-Türkiye ilişkilerini, Bağdat-Ankara ilişkilerini İran ona bağlantılı ekip tarafından sabote ettiriyor. Yeni provokasyonlar olabilir. Herkes dikkatli olmalı. Süleymaniye, Kuzey Irak ya da Musul Kerkük arazisi, sahası, semaları. Herkes dikkatli olmalı. Peki tutuklandığı haberini verdim. Aksungur'u hedef alan İran yanlısı askerin. Şimdi kısa bir ara veriyoruz. on dokuza bir kala. Bir şey söyleyeyim mi? Çok ciddi haberler hazırladık.